İlk seferinde kovsaydım böyle olmazdı. Çünkü seni kaybetmenin ne demek olduğunu şimdi anladı babam. Ya bugüne kadar düşünmemiş ki hiç. Senin onu bırakabileceğin ihtimalini bile hiç düşünmemiş yani.
Yani suç bende mi?
Öyle demedim.
Öyle demedin ama söylediğin ona geliyor.
Biz de annemizden bir şeyler öğrendik bugüne kadar. Senin gibi yapıyorum diye kızmasın herhalde bana. Ben de diyeceğimi öyle demeden diyorum işte.
Bak ya. Elimle canavar mı yetiştirdim ben? Gel sen buraya bakayım, yerim ben seni ya. Böyle pataklayayım mı? Pataklayayım mı seni? Ha? Oo. Oh, yerim ben seni. Oo.
Annem. Papi. Hiç dönmeyecektik, orada kalacaktık. Bastı buralar bana.
Zehirlemeyeydin kalırdık.
Ya o işte bana kaldı ha. Belki de başka bir şeyden zehirlendin.
Zehirlenmedim. Kendimi kucakta taşıtmak için numara yaptım.
Ona numaraya ne gerek var kızım? <laughs> Ben bayılırım.
Terbiyesiz. Gül sen. Ağlıyordun zır zır. Aslı yalvarırım dünya güzelim aç gözünü.
Kucak isteyince söylesen. Bir daha numara yapma.
WhatsApp sırt işi yapıldığına göre barışılmış Alara'yla.
Ne diyorsun kızım ya? Ne saçmalıyorsun?
Alara'yla yazışmıyor musun?
Ya sen ne saçmalıyorsun ya?
Bir dakika, kim o?
Ya kızım sana ne ya? Sana ne, iyice saçmaladın ha?
Kiminle konuşuyorsun sen?
Su, iyice sapıttın ha. Git. Aslı'yla konuş, bizim Aslı'yla konuşuyorum işte.
Bu suratla.
Ne varmış suratımda Su?
Ya sen emoji olmuşsun, farkında değilsin. Hayırlısı.
Ya kızım yürü git ya. Manyak ne emoji.